Herkese merhaba. Kanalımın bu bölümünde sizlere kokteyl yapacağım. İlk kokteylimiz bir Lynchburg olacak. Lynchburg için gerekli malzemelerimiz bir adet viski. Ben ballı viski kullanıyorum. Damak zevkine göre değiştirebilirsiniz. Genel olarak normal Jack Daniel's viskisi kullanılır. Sprite, limon, biraz, biraz buz, esmer şeker, limon sıkacağı, bir shaker, dilimlemek için bıçak ve limon buzlarımız. Bu limon buzlarını limon ucuzken ben alıyorum, sıkıyorum ve bu halde donduruyorum. Limon pahalı olduğunda ucuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Aynı tadı veriyor. Yani limon sıkılmış aromasını veriyor. Şimdi ilk olarak viskimizi bir dolduralım. Ne kadar miktar koymanız gerektiği size bağlı. Göz kararı. Fazla abartmamakta fayda var ama ben şu kadar kendim için belirledim. Hatta bitirelim. Evet. Eşit olsun. Viskimiz hazır. Limonumuzu sıkalım. İki limon sıktım. Zevkinize göre daha fazla arttırabilirsiniz. Shaker'ımızı alıyoruz. Sweet and Sour diye bir sos bu, bunun ismi. Limon suyumuzu shaker'ımıza ekleyelim. Hop. Şurası açtı, pardon. Evet. Esmer şeker. Ben dört tane koyacağım. Kişi başı iki kişilik yapıyorum. iki tane olacak şekilde. Zevke göre tatlı seviyorsunuz, bunu arttırabilirsiniz. Buz kırıklarımızı shaker'ımıza koyalım. Limon buzu yapmadıysanız limon sayısını arttırabilirsiniz. Ben dört adet de limon buzu koyuyorum kendime. Shaker'ımızı kapatalım ve sosumuzu hazırlayalım.
Köpüklü bir hal alacak. Evet. Şu şekilde ekleyelim. Normalde portakal likörü kullanmanızı tavsiye ediyorum ama ben evdeki kolay malzemelerle bunu yapacağım için portakalın kendi halini, orijinal halini kullanacağım. Portakal suyumuzu sıkalım. Portakal likörü yerine portakal suyu kullanıyorum. Bir adet portakal sıktım. Orta boy bir portakaldan. Eklememizi yapalım. Son olarak Sprite'ımızı da bu karışıma ekleyelim. Ve Lynchburg'larımız hazır. Başarılı. Normalde biraz daha sarı bir renk alacaktır. Biz ballı viski kullandığımız için kahverengi rengini, rengine yakın oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun. Bir sonraki kokteyl videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.